Habibin Neccar'ın sözünü duy, kurban olurum. Allah diyen diline yarim kurban olurum. Yaratanı çok zikret, neyi dilersen dile. Her ayet elimde gül, hem okur hem solurum. Mecnun oldum bu yolda, aşk geldi kalpten dile. İster şeytan ol, ister cin, isterse şerli can. Allah yarattı ya, kin gütmem, bilirim canan. Her türlü işkenceyi yapan olsa da kağan, tek şikayet etmem, sorgulamak neyime. Ben yalnız Allah'ı dost bilirim, o yarenim. Hoşnutsa kulluğumdan, huzur dolu erenim. Çalçaput örtsün, giysem, olsun dert mi, pazenim. Ateş kalbime düşmüş, yaşarım güle güle. Her yerde dostumdur ay, güneş, nehir ve orman. Aynı hava soluruz, yerinde vardır derman. Yaşa diyene kadar ol derse olur ferman. Kırmadım, kırılmadım, bilmedim ki vesvese. Şu ten artık yük gelir, taşımaksa hamallık. Nerelerde çalıştım, son bulmuyor da hamlık. Her ambar günah dolu, doldurur hep ihmallik. Şükrederken açılır her kapısı tövbeye. Dön hele dünya gibi, mezarım olsun dibi. Ölmeden öl, sarmadan çöl, yaksın diri diri. Hoş geldin desinler, yahu evliyalar piri. Neccar'ın sözünü duy, susup da dinlesene. Hoş geldin desinler, yahu evliyalar piri. Neccar'ın sözünü duy, susup da dinlesene. Susup da dinlesene. Dinlesene.